Mabila, Hashiya ya mabila, hani ya mabila.
Ne yapıyorsun acaba?
Ba ba ba.
Niloş.
Bila, hani ya Bila.
Niloş. Bırak kız benim koltuğumda oturup dönmeyi.
Bila.
Nil, mikrofonun yok. Mikrofonun yok çocuklar. Biz burada mikrofonu şarj ediyoruz.
Ba ba ba.
Niloş.
Bila, hani ya lamba bila.
Nil. Beni duyuyor musun? Nil.
Bila.
Nil.
Ne?
Buraları toplayacağız hadi. Sonra şarkı söyleyeceğiz. Bak şarj oluyor mikrofon hadi. Gel in. İn bakalım, in bakalım. Hadi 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 de evleri ki hayır, onlar çok büyük. Küçükleri onlar kenarda kalabilir. Bak bu yerde küçük küçük şeyler var. Burası toplanacak. Onu niye ayırıyorsun? Niye öyle vahşileşiyorsun anneciğim? Onu yapmayacağız ki sevgilim. Şu küçükleri toplasana kızım, bak buraya dağıtmışsın iyice. Hadi anneciğim. Aa.
Ben yarısını yapmıştım.
Ne?
Yarısını yaptım.
Hep her yeri yapman lazım. Hep ayağıma oyuncaklar batıyor.
Bu ne?
Bilmiyorum ki, bir oyuncağın parçası o da. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Chelsea'nin ayakkabısı.
Kimin?
Chelsea.
Chelsea'nin ayakkabısı bak. Her şey her yerde. Değil mi?